Bir gün tabii bir top oynadık. Muhammed Yasir'le. Karşı komşu Muhittin. Muhittin diye birisi yok. Gözüm var. Şaka. <laughs> Muhammed Yasir'le beraber çıktık. Emin'le de, Melike'yle, Yusuf'la, bir de Erdem'le. Tabii hepsiyle yukarı, yukarıdan direkt aşağı inmişizdir. Direkt ise arka komşumuz, ne arka komşumuz. Yani, yani böyle bahçemizdeki önde şey vardı sayıydı. Oranın bahçesine kaçtı. Hatta hatta ne kaçtısı ya o yafu yani. Resmen cam parçalandı. Bize korkup kaçtık. Ve sonra komşuyla beraber gelmişler. Ben de dua ettim. Bir şey demedi. Dedim ki yani. Yani Allah'ım inşallah halı halı dökmekten değilse bana kızmamıştır komşum amin dedim. İşe yaradı. Sonra yemekler yiyorduk. Yem- yemek yerken yanlışlıkla kaşığımı yere düşürdüm. Halı malı battı. Babam sinirlendi. Ulan eşşoğlu eşeksin. Senin yüzünden dedi, bana bir tane şamar attı. Baba, buna mı çok sinirlendin? <laughs> Ya komşunun camına zarar verdim. Ama artık yerlerime zarar vereceğim, bana sinirlendiriyor. Nasıl bir ya?